5 bölü 8. Öyle mi?
Ahmet hocam, maşallah ya, ne güzel. Emekli olmadın değil mi?
Çoktan oldu.
Çoktan oldunuz. Selamünaleyküm bu ara.
Aleykümselam. Nasılsın?
Kim oluyor bu genç?
Bu delikanlı arkadaşın oğlu.
Ne dersi?
Matematik bakıyoruz böyle.
Geleceğe hazırlık yaptırıyoruz diyorsunuz yani. Tecrübelerimizden istifade bir akademisyen olarak.
Şimdiden üniversiteye hazırlanıyor.
Ne güzel, ne güzel. Ahmet hocam, soy ismimiz neydi bu ara?
Bir ben.
Bir ben.
Bir ben.
Merhum muhtarımızın ismi neydi babanız?
Nail Birben'in oğlu.
Oğlu. Kaç yıl muhtarlık yapmıştı babanız?
20, 27, 28 yıl tam işte azalıkla 30 yıl.
Ay maşallah. Kaçıncı evladısınız siz?
Ben ilk oğluyum.
İlk oğlu değil mi?
74 yaşındayım.
Vazifeniz neydi hocam?
He?
Vazifeniz Ordu Üniversitesi'ndeydi değil mi?
Bu İktisadi İdare Fakültesini ben kurdum buraya. 94'te.
Aa, kurucu.
Tabii kurucu. Fakülte sekreteri, öğretim üyesiyim daha sonra. Yaşlar 65'te emekli oldum.
Branşınız neydi hocam?
Matematik.
Matematik.
Karadeniz Teknik Üniversitesi Matematik Bölümü mezunu.
Ordu'da da görev yapmış mıydınız?
Ordu Meslek Yüksek Okulu, Fatsa Meslek Yüksek Okulu.
İki tarafta da.
Deniz Bilimleri ve Ünye İktisadi İdare Bilimleri.
Buranın kurucusunuz ama.
Evet, evet. Kurucusu.
Ha, kaç yaşındayız Sayın Hocam?
74.
Kaç doğumlu?
1950.
Ay maşallah. Hocam buradan gençlere tavsiyeniz, yeni nesil özellikle malum hep boşta geziyorlar sağda solda.
Yeni nesil gençlere tavsiyem şu, çok okumaları. Hurafelerden uzak durup bilgiye yönelmeleri.
Evet.
Yani önce vatan ve millet konusunda kendilerini çok iyi eğitmeleri. Daha doğrusu şu. Dünyada en helal şey ana sütüdür.
Aynen.
En helal şey de ana göğsüdür.
Efendim?
En helal şey de ana göğsüdür. Ana göğüs.
Evet, evet, evet anladım.
Vatanı ana göğsü bileceksin. Helalindir. Yediğin ekmeği ve o vatandan içtiğin her şeyi de ana sütü bileceksin. Haramdan uzak duracaksın.
Vallahi tam okkalı güzel bir şekilde bizlere nasihat olarak verdiniz hocam.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Aslen Trabzonluyduk değil mi hocam?
Babam 48'de Ünye'ye gelmiş.
1948 yılında.
Evet, rahmetli annem Ünyeli, İstanbul'da görmüş, peşine gelmiş buraya. Ben de 1950 yılında burada dünyaya geldim. Rize Pazar Subaşı nüfusuna kayıtlıyım.
Ha, Trabzonlu biliyordum, Rizeli.
Hayır, Karadeniz'deki orada okuduğum için öyle biliyorum.
Öyle mi? Peki eşiniz de öğretim görevlisiydi değil mi?
Evet, öğretmendi, ressam.
Aa, ressam.
Peki hısım akrabalıklarınız devam ediyor mu memleketten hocam?
Tabii tabii, yerimiz yurdumuz da gidip geliyor. Akrabalarım orada.
Bir ara meşhur kalp cerrahı vardı Mehmet Haberal.
Haberal babayla amca çocukları hep aynı köylüydü.
Öz amca çocuğum, amcazade çocuklarım oluyordu.
Evet, evet. Amcazadeler hep akrabalar.
Amcazade çocukları yani yakın akraba.
Dışarıdan evlilik yoklar. Evet.
Oradan da bir hısımlığınız var, daha doğrusu yakın bir hısımlık.
Evet. Yani kan bağından öte Mehmet Haberal'la bizim can bağımız var.
Değil mi? Sülale olarak ne geçiyor?
Abi kardeş
Sizin sülaleniz isim olarak ne?
Pirpir olarak geçer sülale.
Pirpiroğulları.
Pirpir. Burada terzanesi vardı babamın. Pirpirdi zaten terzanenin adı.
Ha, terziydi değil mi aynı zamanda rahmetli Nail amca?
Efendim? Terzi, terzi.
Terziydi.
Evet, terzi. Terzi.
Ha, çok güzel.
Burada mesela örgüyü falan Ünye'ye getiren odur.
Örgü.
Yani örgü, kumaş yırtıkları eskiden örerlerdi.
Evet.
Aynı zamanda örücüydü. Kendi kalfaları şimdi tabii onlar da emekli oldular, bıraktılar. Aynen şunu söyler. Baban Ünye'ye geldikten sonra Ermenilerin ve Rumların elinden sanatı alıp bize öğreten insandır derler.
Yani Ünye'de bir devrim başlattı.
Yani başladı. Yunus Emre'yi falan yapan da babamdır. Bilir misin bilemem ya.
Evet, bugün biliyorum geldiğim senelerde rahmetli babanızı cemaatimdi.
Evet. Tamam, ben de uğrayacağım.
Çok samimiyetim vardı Nail amcamızda.
Evet. Evet.
Oranın kurucu başkanıydı değil mi Yunus Emre Türbesi'nin aynı zamanda?
Evet. Yani o 64'lü yıllarda
O cami var mıydı orada? Onun döneminde mi yapılmış?
cami yok. Camiyi babam yaptırdı.
Camiyi de babanız vesilesiyle olmuş.
Önce minareyi yaptırdı. Babama dediler ki oğlum baban Laz olduğunu gösterdi. Niye minareyi yaptı? Dedim ki baba niye minareyi yapıyorsun oğlum?
Cami olmadan önce minare.
He oğlum dedi ne olur ne olmaz bunlara güvenemiyorum dedi. Ölürüm kalırım minareyi yapayım da ben ölürsem benden sonra utanırlar da yanına camiyi yaparlar.
Allah Allah. <laughs> Tam bir fıkra olmuş.
Ondan sonra o he?
Tam bir fıkra.
Ondan sonra oraya tuttu o yan taraftaki yeri yaptı. Üzerine de imam evi yaptı. Fakat imam evini sonradan bir siyasetçi yıktı onu.
Ama inşallah tekrar kazandırırsın. Orada gerçekten sıkıntı hocam. Buradan arkadaş ev bulacağım.
Ya o siyasetçinin evet.
Her gün git gel 5 vakit. Böyle sıkıntılar olduğuna şahit oluyoruz.
Güzel de bir imam evi yaptırmıştı oraya.
İnşallah tekrar kavuşsun eskisi gibi, eski haline.
Hayırlısı abi. Hayırlısı abi.
Hocam çok teşekkür ettim.
Rica ederim. Görüşürüz. İyi günler. Sağ olun.